Hayır, ben hiç öyle düşünmüyorum. Çevremde de birçok tanık olduğum olay var. Yaşlılara kesinlikle gereken ilgi, sevgi gösterilmiyor yavrum. Bir ebeveyn olarak hem kendi evladımı hem de annemi, babamı gerektiği şekilde yaşatmak ve onları hayatlarını idame ettirmek kendi görevim olduğunu düşünüyorum. O yüzden çevremdeki olaylardan çok etkileniyorum.
Ama almaya çalışıyorlar. Şöyle maddi durumları iyi oldu mu almaya çalışıyorlar.
Vallahi hiç alamıyorlar yaşlı, değer vermiyorlar. <laughs> Otobüslerde falan değer verilmiyor. Ücretsiz de olsun, ücretli de olsa mesela gençler kalkıp yer verirdi eskiden. Şimdi o yok. Saygı yok yani başta.
Bence alamıyorlar. Gerekli yardımlar yapılmıyor da ondan. Sağlık yönünden olsun. Ne bileyim maddi yönden olsun. Benim görüşüm, kendim için söylemiyorum yani. Türkiye açısından söylüyorum. Gerekli yardım almıyor.
Ne diyelim ki? Alabiliyorlar mı, <laughs> alamıyorlar mı onu ben de bilemiyorum ki şu anda. Herkese göre değişiyor. Herkese göre değişiyor. Bir fabrikaya girersin, iş yormaz, insanları yorar. Şu anda ne yoruyor insanları? Zor, hayat çok kötü. Hayat kolay değil artık, kötü.